Kırgızistan'ın yetiştirdiği aydın, bilim insanı ve toplum önderi Osmonaalı Sıdık Uulu Bişkek'te anıldı. Türk Akademisi Osmanalı Sıdık Uulu'nun doğumunun yüz ellinci yıl dönümü vesilesiyle uluslararası konferans düzenledi.
Kırgızistan'ın başkenti Bişkek, Türk dünyasının aydınlanma hareketi bağlamında Osmonaalı Sıdık Uulu'nun Mirası adlı uluslararası konferansa ev sahipliği yaptı. Etkinlik Kırgızistan'ın Türk Devletleri Teşkilatı Dönem Başkanlığı kapsamında Türk Akademisi, Kırgız Cumhuriyeti Eğitim Bakanlığı ve Manas Milli Akademisi işbirliğinde hayata geçirildi. Konferansa Kırgız Cumhuriyeti Devlet Sekreteri Marat İmankulov, Türk Akademisi Başkanı Şahin Mustafayev, Kırgızistan Eğitim Bakanı Dogdurgul Kendirbayeva'nın yanı sıra çok sayıda bilim insanı katıldı. Programın açış konuşmasını yapan Türk Akademisi Başkanı Profesör Doktor Şahin Mustafayev, Osmonaalı Sıdık Uulu'nun tarih biliminin gelişimine yaptığı katkılara dikkat çekti. Konferansta katılımcılar on dokuzuncu yüzyılın sonuyla yirminci yüzyılın başlarında Türk halklarının entelektüel hayatını şekillendiren aydınlanma ve reform hareketleri konusunda sunumlar gerçekleştirdi. Koçkor Vadisi'nde dünyaya gelen Osmonaalı Sıdık Uulu, Kırgızistan'ın ilk modern tarihçisi olarak kabul ediliyor. Medrese eğitiminin ardından Rusça öğrenen Osmonaalı, komşu halkların aydınlarıyla birlikte çalıştı. Kırgızların kökenine dair soy ağaçları ve rivayetler topladığı folklor çalışmalarına öncülük etti. Bu çalışmalar daha sonra eserlerine temel oluşturdu.